Efelerim be. Efelerin hası bu. Eyvah, silah çıkıyor, eyvah. Eyvah. Eyvah.
Yok ki.
Bak, <laughs> bulamadın değil mi? Eyvah.
Şöyle atayım.
Allah, eyvah eyvah eyvah.
Uzun atı be.
Abilerin güzeli.
Yok.
Ceyhan abi. Şey var mı sende? Tespih var mı?
Var var. Çekecek mi?
Çekeceğim. <laughs> Oh, oh. Devam et sen. Oh. Keşke kostümleri de giyseydin de. Oh. Kerimoğlu'nun her yanı da her ya. Afem.